Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yabancı uyruklu biri olarak İstanbul'da ilk öğrencilik senemden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Ben bu sene ilk defa ailemden bu kadar uzaklaştığım için bayağı zorlandım diyebilirim. Özellikle derslerde zorlandığım zamanlarda ailemin yanımda olmasını, bana destek olmasını çok istiyordum. Fakat insan her şeye alışan bir varlık olduğu için ben de zaman zaman bu duruma alıştım. Benim Cerrahpaşa YÖS sınavından sonra Türkiye'ye ikinci gelişimdi. Yani ben sadece İstanbul'u gördüm. Onun birkaç ilçesini gezdim. İstanbul'u sevdim. Tam bir öğrenci şehri. Aynı zamanda turistik bir şehir olduğu için kalabalık da çok fazla. Haliyle fiyatlar da çok yüksek. Bu yüzden özellikle İstanbul'un Fatih ilçesinde yaşayan biri olarak söyleyebilirim ki benim için İstanbul yaşamak değil de gezip görmek için güzel bir şehir. Az önce Fatih'te yaşadığımı söyledim. Çünkü bildiğiniz üzere Cerrahpaşa Tıp Fakültesi İstanbul'un Fatih ilçesinde. Ben de henüz şehri bilmediğim için üniversiteye çok yakın bir yurt tercih ettim. Hazır konusu açılmışken biraz da yurdumdan bahsedeyim. Ben üniversiteme yürüme mesafesinde olan Özel Sume Kız Öğrenci Yurdu'nu seçtim. Seçmezden önce birçok yurtları araştırdım. Fiyat dahil tüm şartları karşılaştırınca benim için en uygun yurdun Sume Yurdu olduğuna karar verdim. Zaten gidip yurdu canlı gördükten sonra da çok sevmiştim. Ben bu sene aylık ücreti 5000 TL olan iki kişilik odada kaldım. Fakat önümüzdeki eğitim senesi için artık yurt fiyatları bayağı yükseldi. Merak edenler olacağı için bizim yurdun fiyat listesini de sizinle paylaşacağım. Ben yurttan memnun kaldığım için bir sonraki senede kalmaya karar verdim. Bu sayede şu an güncel fiyatı 10.000 TL olan odamı bana 7500 TL yaptılar. Şimdi sizlere yurdumla ilgili genel olarak bahsetmek istiyorum. Instagram blog hesabımda yurtla ilgili bir reel hazırlamıştım. O videoyu izleyerek özellikle yurtta bayıldığım deniz manzaralı etüt odamızı görebilirsiniz. Bu arada yurdumuzda sabahları açık büfe kahvaltı, yemek yapmak için mutfak, spor içinse koşu bantlarımız mevcut. Ben sabahları kahvaltı yapmazdım ama Hatice ablanın poğaçaları, kekleri, börekleri sayesinde alıştım. Ara sıra kahvaltımı avokadoyla da taçlandırıyordum. Bazen kendim yemek yapıyor, bazen arkadaşlarla dışarıda yiyordum. Üniversite yemekleri de fena değildi. Ama benim favori yemeğim çiğ köfte ve kendi yaptığım salatalardı. Şimdi biraz neleri deneyimledim onlardan bahsedeceğim. Hep aile koruması altında büyüyen biri olarak yabancı bir ülkede üniversite okumak bana ilk önce kendi ayaklarım üzerinde durmayı öğretti. Çünkü biz gittiğimiz zaman yalnız üniversite okumuyoruz. Örneğin ilk başlarda ikamet işlemleri olsun, okul için gerekli belgeler olsun, bunların hepsini tek başımıza halletmemiz gerekiyor.
Tabii arkadaşlarla da yardımlaşırız ama bu da ayrı bir konu. Daha sonra çamaşır, ütü, yemek, alışveriş, gerekirse de temizlik gibi işleri bizim için yapan biri olmuyor. Ve tüm bunları üniversite okurken kendi başımıza yapmak zorunda kalıyoruz. Belki bunlar kenardan sizi korkutabilir ama inanın bana tüm bunları kendi başınıza hallettiğiniz zaman gelen özgüven her şeye değer. Şimdi biraz da size İstanbul'da olan kütüphanelerden bahsedeceğim. Hepsini gezip göremesem de şu an için benim favori kütüphanem Fatih Merkez Kütüphanesi. Ama ben daha çok üniversiteme yakın olduğu için Fatih Belediyesi'nin Cerrahpaşa Kütüphanesi'ni kullanıyordum. Çoğu zaman kütüphanede çayı, çorbası, kahvesi ve bazen de cuma sürprizleriyle bir günümü masrafsız geçirebiliyordum. Çünkü bunların hepsi Fatih Belediyesi'nin tüm kütüphanelerinde bedava. Bunlardan başka ben bu sene spora da yazılmıştım ama deprem olaylarından sonra üniversitemiz online sisteme geçtiği için ben de ailemin isteğiyle ülkeme döndüm ve orada devam ettim. Ben birinci sömestr tatilinden yeni dönmüştüm depremden birkaç gün önce. Bizler orada olmasak bile gördüklerimizden, duyduklarımızdan etkilendik. Tabii Cerrahpaşa ailesi olarak da yardımlarımızı esirgemedik. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere ilk senemden genel olarak bahsettim. Bir sonraki videomda Cerrahpaşa'nı ön plana alarak eğitim sistemi, sınavlar, çalışma rutini vesaire hakkında konuşacağım. Videomu burada sonlandırıyorum. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.